Midye kabukları, aşınmış kemik, kumsala vurmuş deniz anası. Orada bulduğun anlamsızlık sanki sevindirmiş seni. Tüm sorumlu olduğun ve seni bağlayan şeylerden sıyrılmak. Yeni bir mevsimin eşiği ama nasıl olduğunu bilmediğin. Suya sadece su, göğe sadece gök diye bakarak yaşamanın eşiği. Çürümüş martı, yengeç kabukları, leş kokusu. Sonu ölümse deyip yaşadığın ana yoğunlaştığın, sonu hiçse deyip boş vermişliğin. Yüz binlerce ayak izi arasında ayrımsız izler bıraktığın anlar. Yürüyüşün dalgalarla, arada şılap şılap. Kum kristalleri, rıhtımda otururken yüzünde ışık gölgeleri. Dalgaların metrekareye düşürdüğü eylem miktarı karşısındaki hiçliğin. Şaşkınlığın zayıf bir yaprak gibi yerde. Sinek vızıltısı, belkilerin ardına saklanmış umut. Ve edimlerinin ağır çekimiyle kala kaldığın anlar. Dünyayı sadece dünya diye keşfe çıkmak. Manivelanın sabit noktasının kopup boşlukta dönenmesi gibi, belkilerin peşinden ve karaların kıyısından mavilere açılmak. Denizden gelen motor sesi gece yarısı. Motora benzettiğin anlar kendini. Kalp atışını dinlediğin çağrışır zihninde. Kalbi denizden gelen o sese eşlediğin. Portakal soyan bıçak aklın, anlamı şimdi sıyıran orak. Korkular biçen bir köylü, elde kalana dek sadece yaşamak. Islak otlar, deniz kulağı, balıkçı barınağında öylesine oturmak. Doğanın sığlığı açığa çıkarır tümden seni. Kafasını saydam engele çarpar arı. Göremez yandaki açık kanadı. Yönsüme vermek istersen arıya. Tutsaklığa tutulu uçuşları. Garipsetir görmeye dair bu hal. Şehadet ve baş parmağında kalem. Sonra adamlar, evler, işçiler, sokak köpeği. Geriye kalan boşluk ve sen. Görmek için yetmez kimileyin gövdenin olanakları. Boşluğu görmekle başlanabileceği de bir gerçek. Gerçek. Ellerini çırpan çocukların zafer coşkuları. Alnında kümelenen ter. Suya yansıyan görkemli ağaç. Gerçek. Muşambaya sarılıp yatan bir yaşlının ıstırabı.
Sokak sokak kenti dolaşan çerçilerin sattıkları, kömür kokusu, kırmızı leğen, bamya nidası Ağustos ortası. Ve vurulduğumuz saydam yüzüne hayatın, gerçek, diz kapağında kanama, düşme sonrası. Dengesizliğin ivme kazandığı yer işte tam burası. Dile gelen uzun susku, ölüm sonrası. Gerçek, eşsiz güzelliğinde dünyanın ağlayan çocuklar. Kimi ölümlerin ölüm gibi üstünün karartılması. Başka diyarlar, çürümüş yaşamlar, yorgun ellerin açtığı her yeni kapı. Gerçek, kirli dünyaların aralandığı başka bir sanrı. Öyleyse aç pencereyi, gökyüzüne bak. Yeni. Dünkü gökle kıyasla, bekle bir saat sonrakiyle. Gök aynı gök, çünkü yukarıda, tamam. Ama değil bulutlar, hareket eden sema, yeni. Sokak değil eski sokak, vitrin camlarından akan ırmak, yanağından sıyrılan rüzgar, yeni. Doruklarda kümelenen kar, yatağında akan su, değil göz açtığın yeni gün, dünküyle aynı. Sonra insan yüzleri, tomurcukları yaşamın, yüzleri bitkilerin ve erişilmez semanın, ormanların, atların, suyun yüzü yeni. Otellerin, sokakların yüzü, bahçelerin, baharın, kadınların, üryan memelerin, bileklerin yüzü, tutuldukça hırpalayan yüzü eşyanın, sanki senin yazgın, uçlarında hayatın. Boşlukta durmasız oluşunda kuşların, gerçekte kıvrımlanan sürgününde toprağın ve toprakta damar damar örtülü taşlar gibi, özünde bir yürek, yurdu değil mi ki aşkın? Tartınca terazi değer verir ya adalet. Tutunca sevgili bir el, sevgi dolu diğerini. Gülerek bakmak gibi yukarıdaki ay yüze, alır seni uçurumdan gözlerdeki şehadet. Ondandır her şeyin hak ettiği yerde durması. Ondandır erkenden kurulması sofranın, ilk perdenin açılması, yeni bir haber kollanması. Ondandır boşluğun bir anda kaybolması.
Çift olunca yürek, atınca birbiri için, işte ondandır yumruğun karanlığı dağıtması. Çıkınca kınından kılıç, açılınca hak için ağız, ondandır her tavrın yerini tas tamam bulması. Yoksa çeker suyunu denizin dibi açılı bir delik. Kalbe düşen leke, göze düşen kıl. Ondandır vız gelir seven kalbe. Karboran, gülle duman, düşman kuşatması. Oltaya vurmuyor mu balık? Boş ver. Ondandır.